Ve aynı anda büyük bir acıyı anlatabilecek bir sözcük yok. Tek söyleyebileceğim, sevgili canımız Ferdi Tayfur'umuz bir gitti ama ardında 86 milyon sevdalı, yaralı yürek bıraktı. Huzurum kalmadı dediği fani dünyada bu kirlenmiş, bu paslanmış, bu hınçlanmış dünyaya inat, bana sor yalnızlığı, bana sor ayrılığı diyerek kimi zaman bir sabahçı kahvesinde sevenlerinin kollarına girerek, kimi zaman da toprak olur, taş olurum, istersen kardeş olurum diyerek bütün sevenlerine kardeş olan, abi olan ve sonunda baba olan bir canı konuşuyoruz şu anda. Bilir misiniz? Sahne sonraları çıktığımız seyahatlerde veya baş başa kaldığımız anlarda en büyük ama en derin iki özlemi vardı. Ah derdi bana sarılıp, Ahmetciğim, ah bir kere ama bir kere olsun baba diyebilseydim. Çünkü babasını çok erken kaybetmişti. İkinci en derin özlemi de ah bir kere öğretmenim diye seslenebilseydim, bir okulum olsaydı, bir sıram olsaydı, bir çantam, bir kalemim olsaydı diyordu. Ve okulda öğretmenim diyemediği için, yuvası da baba diyemediği için hayıflanan, islenen Ferdi Tayfur, Yaradan'ın büyük bir nimetiyle ve kendinin de büyük bir yeteneğiyle bütün sevenlerine öğretmen oldu ve sonunda Ferdi baba oldu. Ve şimdi onu uğurlarken yine onun nakış nakış işleyip yüreğimize nakşettiği kendi sözleriyle sevgili Ferdi Tayfur'umuza seslenmek istiyorum. Hani o çok sevdiğini kaybettiğinde için yanar yanar ya, sen de bizi yakıp gittin be Ferdi Tayfur. Ve ben de diyorum ki bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler, seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, alkışların yeter, şarkıların yeter.
Adın yeter, farkın yeter Ferdi Tayfur. O hepimizin canıydı ama bizim ve özellikle benim ikiz kardeşimdi. Gitse de şarkılarıyla ebediyen yaşayacak ender sanatçılardan biriydi. Ve sevgili bakanımın o yüreğine dokunarak ve sevgili baş